Merhaba oyun severler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Allah, erken mi atladım? İnşallah erken atlamışımdır. Amin amin. Allah, arkaya da çok adam geldi. Biri koşturuyor. Bu mor kıyafeti bedava mı dağıtıyorlar ya? Nerede bu mor kıyafet? Sağda adamlar var. Tamam, bunu aldık. Şu bedava kili de çekelim. Birileri geliyor, birileri geliyor. Geliyorlar, geliyorlar. Geldiler abi, geldiler. Allah'ım yarabbim, ölsene lan! Ölmüyordu, ölmüyordu. Ya Rabbim ya Resulallah ya. Ya bunlar hep benim başıma mı gelir? <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Allah'ım, kitim de yok. Bir atlama sesi duydum. Ya duymadım. Kesin burada bir yerde biri saklanıyor. Abi şu pembe şey... Vallahi biri var ya. Lan. Paranoyak oldum ya onun yüzünden. Aşağıya atlamış. Tamam. Aldık onu. Kanka bir kit alabilir miyim? PUBG. Şu mor şeyi aldı, hiç belli olmuyor ya. 10 kere geçtim bir tanesinin üzerinden daha demin. Belki bunu da verir. Verdi mi? Yok kanka, vermedi. Ha, vermiş. Görmemişim ki. Süzülen balon 3 seviye oldu. Tamam. Ha, buralarda da o adam buraya çıkıp beni vurabilir. Vallahi bayağı yer var burada ya. Aa, abi modu sevdim ben ya. Bilmiyorum da.
Aşağıda. Bir dakika. Şurada biri var. Tamam, onu aldık. Bu kime sıkıyordu? Sen kime sıkıyorsun kanka? Oy, yukarıdan birileri geliyor. Tamam, gördüm onu. Tamam. Onu... Allah! Tamam, bunu da aldık. Adamın kaskı korudu ya. Hayalet korudu adamı. Şimdi şurada bir kilim daha vardı. Onu arkada birileri daha var. Burada ayak izi var. Ha, benim kill. Adamın biri uçuyor balonla. Ay, ortaya açmışlar ya. Buraya buradan girilmez. Adam orada bir yerde bekliyor. Sağımdaki mi geliyor? Öteki de geliyor. Oh! Oh be! Ne var kanka sende? Ya bu ortayı kim aldı? Allah Allah. Ortayı kim aldı acaba ya? Aşağıda biri daha var. Aa, balonla geliyor.
Arkaya doğru gitti. Aa, gördüm gördüm gördüm. Aa, bomba atmış bana oraya indim diye. Oraya inmedim ama. Tamam. Gidelim ortaya. Bakalım neleri almışlar. Aa. Birini aldım. Birini de aldık. Tamam kankam. Sizleri de alalım. Killerinizi çekebilir miyim kankacığım? Biri direkt finishini verdi. Mi? Ha yok. Aa süper. Bunları alalım kanka. P90 mermileri bize lazım. Şu anda kimse kalmadı. Burası temiz. O zaman ne yapıyoruz? Gidiyoruz. O araç. Artık düşseniz mi? Abi ne düşmediler ya. Zaten ilk vurduğumda şey korudu ya bunları. Hayalet korudu geri. Abi bu kask olayı çok kötü ya. Ya benim için kötü. Tabii ben de olursa iyi ama. <laughs> Harbi uyuz oldum ha. Tamam kankam. Şimdi drop'u nereye attın? Sonra bir ses duyup 10 kişi çıkıyor arkasından.
Oo. Ya bir de bot gibi hareket ediyorsun. İlk önce bot zannettim. Ama değilmişsin. Üzdün beni, üzdün. Yapmayın böyle hareketler. Araç sesi var. Allah, kaç kişi lan onlar? Varan bir. Rulot yapar mısın? Varan 2. Varan 3. Allah! Tamam, tamam abi. Tamam abi. Tamam abi. Dördüncüyü alamadık. Aldık da bu adam bana ne vurdu ya? Aha. Kaç kişi lan onlar orada? Ana kaldırmış bile. Ben olsam var ya hayatta kaldıramam. Hayatta kaldıramam. Şunu içelim. İçemedim. İçelim. Gene mi içemedim? Neyse içmiyorum. Hah, sonunda birini gördüm ya. Sanki arkamdan da biri geliyor daha. Da bana mı öyle geldi bilmiyorum ki. Yarım saattir dolaşıyorum. Kimse yok.
Ay sonunda. Hayır ya, hayır!